Şimdi şöyle, ekonomi tablo ortada. Yeni yılın ilk haberi şu oldu. Siz tabii yayındayken belki görmediniz. Şu anda elektriğe %50 zam geldi. Doğalgaza da, evde kullandığımız doğalgaza da %25 zam geldi. Evet. Akaryakıta 1 lira bilmem kaç kuruş falan. İşte benzin 13 lira oldu. 13 liraya dayandı ya da geçti. Ekonomik tablo ortada. Bu şartlar altında fiyatlar asla inmeyecek.
İnmeyecek mi bu fiyatlar başkanım siz?
Çok daha fazlası gelecek. Tüketemeyecek noktaya geleceğiz. Vatandaşımızın büyük bir çoğunluğu. Bu çok acı bir tablo.
Sefalet.
Sefalet. Diğer bir acı tablo bu. Şu, tüketme kabiliyeti olan, yani cebinde daha iyi geçim koşulları olan vatandaşımız da tüketecek ürüne kavuşamayacağı noktaya gelecek. Tüketme kabiliyeti durmasının yanı sıra, yani bu gücümüzün elimizden alınmasının yanı sıra üretme gücümüz de elimizden alınıyor.
Ürüne de ulaşılamayacak diyorsunuz. Kabiliyetimiz de yitir.
Bu kabiliyette gidiyor. Böyle bir süreç Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ben okumadım bu kadarını. Yani bu çok kötü bir durum. Mesela tüp kuyrukları hep örneği verilir. Ne var burada? Üretemeyen bir ülke ya da ithal edemeyen bir ülke. Yani ithal edemiyor veya üretemiyor.
Döviz yokluğu.
Ama ne var? Benim tüketme kabiliyetim var. Olsa alacağım. Hani sıralar deniyor ya. Sıra ne demek? Param var.
Tamam.
Bunu almaya gidiyorum ama alamıyorum.
Alamıyor.
Çünkü ürün yok. Şimdi her ikisinin bir arada yaşandığı bir süreç bence hiç uzak değil. Maliye Bakanımız işte Sani Bey onu değerlendirdi. Ben orada bir çıkış yaptım 40 milyar dolar en az diye. Bu bir matematiktir ve arkasındayım matematiğin. Hiç ispatına girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. Bunu çok anlattığım için girmeyeceğim. Eğer bu böyle olmadıysa, bakın benim ekonomi bilgimde, finans, iktisat bilgimde bunun olabilmesi için bu kadar büyük bir ekonomide yapmanız gereken işlem en az 40 milyar dolarlık bir sıcak parayı piyasaya sürmek. Bunu böyle yapmadılarsa nasıl yaptıklarını çıksın açıklasınlar. Bu kadar basit.
Hayır siz şimdi
Burada hükümet yetkilileri ve Cumhurbaşkanımız dövizi bilinçli bir şekilde yükseltti. Sebebini bilmem. Yani bu kadar faiz konuşmak, indireceğiz, ayet şu bu, piyasayı korkutmak bu bilinçsiz bir hareket değil. Bunu bilinçsiz yapıyorlarsa devlet yönetmeyi bırakmaları lazım. Yani biz böyle dedik ama niye böyle bir sonuç oldu diye bir soru olamaz. Çünkü bu olacağı kesin bir sonuçtu. Bu bilinçli bir şekilde yükseltildi. Ve sonuç olarak Türkiye'de, ben bunu çokça söyledim, ekonomik krizin ötesinde bir siyasi kriz var. Siyasi kriz bizi bugünlere getirdi. Ha, bu şu demek değil, Türkiye'de ekonomik kriz yok demek değil. Türkiye'de bir ekonomik kriz vardı ama krizi sürdürebilme kabiliyeti diye bir kavram vardır. Krizin içinde sürdürülebilir olmak. Ne yaparsın? Daha çok borçlanırsın, daha farklı kaynak oluşturabilirsin veya bir özelleştirme yapalım işte ya da yeraltı kaynağımızı peşkeş çekelim, satalım, para sokalım mantığıyla bu sürdürülebilir bir durumda idi.
Ne zamana kadar? Bir sene ya da 6 ay öncesine kadar. Ama hükümet yetkilileri ve Cumhurbaşkanı bunu sürdürülebilir olmaktan da çıkardı. Ekonomide devletin oyuncu olmadığı bir model şu anda artık işleyemez. Bunu dünyada da artık bütün ülkeler hemen hemen uygulamaya başladı. Şimdi bu ne diyorlar? Serbest piyasa. Serbest piyasa dediğiniz şey piyasayı serbestleştiren bir şey değil ki. Şu anki uygulama alanıyla. Piyasayı tekelleştiren bir kavram. Serbest piyasa adı altında hırsız, yolsuz veya uyanık veya zeki veya inovatif adı her neyse bunların her biri de olabilir. Mesela hırsız olabilir kişi, yolsuz olabilir veya çok uyanık olabilir, çok zeki olabilir veya geçmişten süregelen bir sermayesi olabilir. Bu sebeplerin herhangi birine sahip birisi piyasadaki zenginliğin %20'sini 30'unu tek başına alıp piyasayı tekelleştirebiliyor. Nerede bunun serbest piyasası? Hani serbestti bu piyasa? Artık serbest piyasa olmaktan çıkıyorsunuz. Yani serbest piyasayı koruyacağız diye adım attığınız halde aslında serbest piyasayı da yok ediyorsunuz. Ama ben buna diyorum ki bunu düzenleyecek tek otorite, tek mecra devlet mecrasıdır. İşte piyasada para eksildi, o zaman bu parayı ben emisyonla birlikte piyasaya vermekle mükellefim. Ve dolayısıyla çözümü burada aramamız lazım. Ben biraz 2022 yılına şöyle de girmek istiyorum. 2022 yılı Bağımsız Türkiye Partisi'nin yılı olacak. Buna emin olun. Hakikaten çok büyük işlere imza atacağız. Bugüne kadar çok güzel şeyler yaptık. Çok daha üstüne koyacağız. Biliyorsunuz Türkiye'de proje partileri var. Yani biz hep bunu söyleriz. Bu bir proje partisidir şeklinde. Bağımsız Türkiye ise projeleri olan bir partiydi. Biz de 2022 yılında projelerimizi artık yavaş yavaş açıklamaya başlayacağız. Ve çok altı sağlam, ayağı yere basan harikulade projeler. Başkanlık divanımızda ve ben bir proje ofisi de oluşturdum. Hem gençlerimizin, toplumun her kesiminden insanın olduğu bu ofiste de çok güzel projelerimiz çıkacak. Bizim çocuklarımız ilkokul, ortaokul, lise düzeyinde talep eden bütün öğrencilere Eylül'ün 15'i civarında devlet montunu ve botunu verecek. Yani sen o çocuğa okula git diyorsan o çocuğun montunu, botunu vereceksin. Çünkü bunu almaktan aciz milyonlarca ailemiz var. Bunu devlet yapacak. Peki şimdi diyeceksiniz ki ya başkan bunlar basit projeler. Sen vatandaşlık maaşları, ev hanımı maaşları falan derken hani bu hiçbir şey ki, bunları yapabilirsin. Bunları anlatmamın sebebi şu. Şimdi bunların üretildiği mekanizmalar ihtiyacı doğacak değil mi? O montu üreten, o botu üreten, o işte gözlüğü üreten. Biz bir Kalkınma Bakanlığı kuracağız. Bakın çok önemli bir proje. Bu Kalkınma Bakanlığı ile birlikte biz ülkenin en az 100 ilçesinde Ne yapacağız? Tematik fabrikalar kuracağız. Yani bu çok önemli şey. Kalkınma Bakanlığı ile birlikte Türkiye'nin en az 100 ilçesinde istihdam alanları, yaşam alanları ve yeni küçük şehirler. Bunu ilk yapan kim? Karabük örneğinden gördüğümüz Atatürk. Ne yapacağız? Bu üretimle birlikte istihdam arttırıp ihracat dediğim böyle devreye girecek. Bu kadar üreten, bu kadar üretken bir ilçe ve fabrika ne yapacak? Evet, dünyaya mont da satacak, bot da satacak, gözlük de satacak. Başka nasıl satabilir? Mümkün değil. Başka ne bakanlığı kuracağım? Çok önemli bir kavram. Yatırım Bakanlığı bu ülkenin en büyük eksiklerinden biri. Düşünsenize 1980 yılında Türkiye Cumhuriyeti Apple hisselerinin %15'ini almış. Bir düşünün ya, hayal edin. Bugün 1,5 trilyon dolar gayri safi milli hasılamızın iki katı değeri olan bir firmadan bahsediyoruz. Ve bunun %15'inin Türkiye olduğunu düşünün. Bizim yıllık gayri safi milli hasılamızın %30'u kadar bir değerimiz var. Düşünün 2010 yılında daha 1 dolar olmamışken 1 milyon bitcoin aldığını düşünün Yatırım Bakanlığı'nın. İşte bu yatırımları yapacak bir bakanlık kuracağız. Sadece bu mu? Hayır. Türkiye'de ülke içinde inanılmaz beyinler var, inanılmaz girişimler var. Kendi yerli ticaretimize de, işletmecimize de, gençlerimize de yatırım yapacak bir bakanlık ve bütün işi sabah akşam bununla yoğrulan insanların olduğu yatırım yapacak yer arayacak. Yani gidecek yatırım bakanımız kimse bu. Tek işi olacak. Evet, gelin beyler, ne yapıyoruz? Yatırım yapacak yer. Düşünsenize bir de ne kadar keyifli. Sürekli bir yerlere yatırım yapıyorsunuz ve 3 sene 5 sene sonunda meyvelerini yemeye başlıyorsunuz. Onun da ötesi belki 50 yıl boyunca ülkenizi ayakta tutacak bir tane sermayeyi barındırmış oluyorsunuz.
Yani final.